Merhaba. İlk videomuzda konumuzu siz ebeveynlerin bize başvurduğu en yoğun konu üzerinden seçtik ve konumuz çocuklar. Bu noktada öğretmenlere hemen teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü okuldaki öğretmenlerin çocuğun okuldaki davranış kalıplarında meydana gelen sıkıntılar üzerine veliyi çağırıp bir uzmana görünmeleri tavsiyesi vermesi üzerine geliyorsunuz. Bu noktada öğretmenlerimizin çok ciddi bir katkısı var aile yaşantısına. Evet, hemen karnelerimizi vermeye başlayalım. Bizler bir uzmana görünüyoruz. Evet, bizden büyükler ne yapmışlardı? Ne yapıyorlardı bizden büyükler? Bu çocuk okumayacak herhalde. Bir sanayiye, bir ustanın yanına verelim diyorlardı. Bizim bir büyüklerimiz, mesela anne babalarımız ne yapıyordu? Hemen böyle kitapları falan kurcalıyorlardı. Acaba ne yapmalıyım? Konuya komşuya soruyorlardı. Bizim çocuk böyleymiş, işte sizinkine ne yaptınız gibi tavsiyelerde bulunuyorlardı. İşte hani kaynımda da var <laughs> şeklinde bir yaklaşımla. Hemen notlarımızı görüyoruz. Evet, bizim neslimiz herhalde burada sınıfı geçen tek nesil oldu. Evet, doğru davranış aslında bu. Bir uzmana görünmek tabii ki. Ama burada hemen bir şeyi düzeltmek istiyoruz. Bize çocuğunuzun davranışlarında meydana gelen sıkıntılar üzerine geliyorsunuz. Okulda arkadaşlarının saçını çekiyor, şiddet gösterisinde bulunuyor, dersi dinlemiyor, çok konuşuyor, yerinde oturamıyor gibi bir takım sıkıntılarla geliyorsunuz. Ve biz hep aynı şeyi söylüyoruz sizlere. Buradan da söylüyoruz. Çocuğunuzun davranışlarında ortaya çıkan herhangi bir davranış, özellikle okul öncesi ve ilk öğretim seviyesinde ise bu sizin suçunuz. Evet. Suçlu sizsiniz. Çünkü çocuklar rolmodel olarak öğrenmeye adaptedirler. Karşılarında gördükleri ilk rol modeller anne ve babalarıdır ya da onları yakinen yetiştiren kişilerdir. Ve onlar da siz nasıl davranıyorsanız öyle davranırlar. Şimdi diyeceksiniz ki yani ben işte eşimi dövmüyorum ama çocuğum şiddet uyguluyor. Evet, sizin yaptığınız bir takım davranışlar çocuklarda farklı anlam ifade ederler. Çünkü çocuk beyni biraz daha farklı çalışır. Örneğin çocuğunuzu böyle çok şiddetle, ısırarak, boğuşarak seviyorsanız çocuk şiddeti bir sevgi davranışı olarak algılar ve okuldaki arkadaşlarını da oyun kurmadan önce şiddet göstererek ya da itip kalkarak yapar ve çocuk bunu bir sevgi davranışı olarak algılar. Yani ben seni seviyorum, neden böyle yapıyorsun gibi bir algıya bürünebilir. Ya da çocuğunuzun her istediğini yapıyorsanız mesela çocuk ileriki yaşlarda tatminsiz bir birey olabilir ya da okul çağlarında sürekli olarak arkadaşlarından bir şeyler isteyen ve arkadaşları onunla istediği şeyleri yapmadığında sevilmiyor ya da dışlanmış hissi uyandırabilir. Yani siz bunu bilerek yapıyorsunuz demiyoruz ama bir takım yaptığınız davranış kalıpları çocuğunuzda bu etkilere yol açıyor olabilir.
Diyoruz. Bundan sonraki videolarımızda da işte hep bu yaptığınız davranışlar çocuklarda nasıl etkiye yol açar onlardan da bahsediyor olacağız. Lütfen çocuklarımıza davranırken onların bunu nasıl algılayabileceği üzerinden düşünmeniz gerekiyor. Kitaplarla ilgili araştırma yapacaksanız da bu noktada bakmanız çok uygun olacaktır. Hemen eklemek gerekirse internet evet bugün günümüz dünyasının inanılmaz devasa bir kütüphanesi haline geldi. Bu çok güzel bir şey ama unutmayın ki internette eksik ya da yanlış bilgiler inanılmaz derecede mevcuttur. İnternetten bir araştırma yapacaksanız lütfen akademik çalışmalara ve uzmanların yazdığı kitaplar üzerinden verilen bilgilere dikkat edin ve onları dikkate alın. Hep söylediğimiz bir şey var. Hap bilgilerden uzak durun. Hap bilgiler yanlış olmayabilir ama kesinlikle eksik olduğu kesin. O yüzden <laughs> lütfen çocuğunuzla ilgili sorunları, şahsına münhasır sorunları bir uzmana danışarak çözmeye başlayın. Evet, bugünkü ailemizi kutluyoruz. Yani kendi neslimizi uzmana başvurdukları için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutlu aileler diliyoruz.